Ve dili zenginleştiren yeni kelimeler türetilir arkadaşlar. Bir ekin yapım eki olabilmesi için iki temel şartımız vardır. Birincisi, getirilen ekin mutlaka sözcüğün anlamını değiştirerek yeni kelime türetmesi gerekir. Bunu örneğimizle bir pekiştirelim. Simit sözcüğüne getirilen çi eki ile anlam değişmiş ve yeni kelime olan simitçi sözcüğü türemiştir. Diğer bir şartımıza bakalım. Eski sözcük ile yeni türetilen sözcük arasında mutlaka ama mutlaka bir anlam ilgisinin olması gerekmektedir arkadaşlar. Örneklendirelim. Kitap kelimesine lık yapım eki getirilmiş, kitaplık oluşturulmuştur. Temiz kelimesine lik yapım eki getirilmiş, temizlik oluşturulmuştur. Yazmak fiiline dır yapım eki getirilmiş, yazdırmak fiili oluşturulmuştur. Kesmek fiiline fiilden isim yapım ekleri, fiilden fiil yapım ekleri. Çekim eklerimiz de iki ana başlık altında ele alınmaktadır. İsim çekim ekleri, fiil çekim ekleri. İsim çekim eklerimizi dört gruba ayırıyoruz. Çokluk eki, durum hal ekleri, ilgi tamlama ekleri, iyelik aitlik ekleri, eşitlik ekleri. Fiil çekim eklerimiz de kip ve şahıs ekleri adı altında iki başlıkta inceleniyor. Kip eklerimiz kendi arasında tekrar iki alt başlıkta ele alınıyor. Haber kipleri ve birlik kipleri. Bunları detaylı bir şekilde ilerleyen kısımlarda göreceğiz arkadaşlar. Sevgili öğrenciler, Türkçe sondan eklemeli bir dil olduğundan ekler genellikle kelimenin kök veya gövdesinin sonuna gelir. Kitap kelimesini ele aldığımızda
Kuşu. Kaç tane grubum oluştu? 4 tane. Hadi ritmik sayma yaparak görelim. 3, 6.
3, 6, 9.
Peki, şimdi bu 12 tane kuşu bu kez dörderli. Buradaki dörtlü de üçüncü grup. İçlerinde her birinin 4 tane kuş olan 3 tane dörderli 3 grup. Ben buraya bir etkinlik koydum. 20 tane havucum vardı.
Sağlıklı olmak için evde kalıyoruz. Uzaktan eğitimde de derslerimizi işliyoruz.
Birinci tavşana 4 tane verdiğimde geriye kaç tane kalır?
Yaşlılar lütfen sokağa çıkmayın. Bizim için sokağa çıkmayınız.
16.
5,
Üçerli kaç grubumuz oldu?
5,
Tam 5 tane grubumuz oldu. 3, 6, 9, 12 ve 15.
9, 12, 15.
Dörderli 3 grup. Ben buraya bir etkinlik